Değerli arkadaşlar merhaba. Dersimizin konusu Arapça çoğullar. Çoğul dendiği zaman Arapçada arkadaşlar cem kelimesiyle karşılanıyor. El cem. Çoğullar dediğimiz dememizin sebebi ise Arapçada çoğulların e, farklı şekilde yapıldığını biliyoruz. Bunları bir tesniye olanlar, yani ikili olanlar. İkincisi cem-i salim, yani kurallı çoğullar. Üçüncüsü ise cem-i mükesser, yani kırık çoğullar olarak ele alacağız. Cem-i salim ise iki bölümde ele alınıyor arkadaşlar. Bunlar müzekker olan çoğullar, iki müennes olan çoğullar olarak isimlendiriyoruz. Neden böyle bir isim veriyoruz? Biliyorsunuz Arap dilinin bir özelliği var. E, cinsiyet farkı oluyor kelimelerinde. Erkek kelimeler ve e, müennes, yani e, dişil kelimeler olarak e, isimlendirildiği için çoğulları da farklı yapılıyor değerli arkadaşlar. Arapça isimlerde e, çoğullar nasıl yapılıyor? Çoğullar, kurallı çoğulları iki kısımda ele almıştık. E, az önce söyledik onu. Birincisi müzekker kelimeler, yani e, erkek kelimeler. İki, ikincisi müennes kelimeler ve bu müennes kelimelerin ve müzekker kelimelerin çoğul yapılma şekilleri farklı olduğu için ikisinin de kurallarını ayrı ayrı ele alacağız. E, eğer isim erkekse sonuna çoğul yapabilmemiz için kelimenin sonuna bir vav nun ya da ye nun getirerek düzenli, yani kurallı çoğul yapıyoruz. Eğer kelimemiz, ismimiz dişi bir isim ise bu sefer kelimenin sonuna e, dişilik e, belirtisini gösteren e, T veya H-i resmiyeyi kaldırıyoruz. Onun yerine elif T getirerek çoğul yapıyoruz. Demek ki kurallı çoğulları, kurallı çoğulları ikiye ayırıyoruz. Müzekker olan kelimelerin, müzekker olan kelimelerin sonuna bir vav nun ya da ye nun getiriyoruz ki genellikle vav nundur. Ye nun çok az gelir. Onda başka kuralları var. O kuralları da üçüncü kitabımızın e, son bölümünde görmek istediğiniz zaman görebilirsiniz. Burada onun üzerine fazla durmayacağım. Çünkü teferruatı bayağı fazla. E, o sebeple genellikle vav nun, bazen de ye nun getirerek çoğul yapıyoruz müzekker kelimeleri. Eğer kelimemiz müennes ise, ismimiz müennes ise sonundaki müenneslik alameti T ya da H-i resmiyedir. Bu H-i resmiyeyi atarak yerine elif T Gördüğünüz gibi T'yi ve H'yi resmiyeyi atarak yerine elif T'yi getirerek çoğul yapıyoruz. Arkadaşlar konunun girişinde şöyle bir şey demiştim. Çoğulları e, farklı farklı ele alacağız. Tasnif etmiştik farklı farklı. Önce tesniye yani ikiliden başlayacağız. Önce tesniyeden başlayacağız. Arapçada kelimeler müfret yani Türkçedeki karşılığı tekil mukabilidir. İkincisi ise tesniye yani ikili. İkiliyi de Araplar bazen çoğul şeklinde görürler. Bizim gibi iki kişi demezler. Onlar farklı bir şekilde sonuna farklı ek getirerek ikili olduğunu gösterirler. Kelime tekildir. İkili olduğu zaman ise sonuna ne getiriliyormuş? Kelimenin ye, nun eki getirilerek tesniye yapılıyor arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz taraf. Kelimemiz bu. Tarafe. Bu nedir? Müfret bir kelimedir. Tekildir. Eğer onu ikili yapacaksak, ikili yapacaksak sonuna ne getiriyoruz kelimenin? Ye, nun. Okunuşu ise, okunuşu ise arkadaşlar eyn şeklindedir. Taraf, tarafeyn. İki taraf. Leyle, leyleteyn. Leyle gece demek arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Teyn ekini. Buradaki buradaki ha'yı resmiye burada T'ye dönüştü. Dikkat edelim. T'ye dönüşecek. Çünkü onun aslı zaten T'dir. Üzerinde iki nokta vardır. Leylet şeklinde aslında Arapçada söylenir. Ama biz onu yumuşatarak leyle diyoruz. Sonundaki T'nin noktalar yokmuş gibi ha'yı resmi haline getiriyoruz. Eğer eğer sonuna şu eki eklemesek tekil olarak kalır. Bir gece, gece anlamındadır. Burada ise iki gece anlamını veriyor. Bir başka örneğimiz bahr kelimesi. Bahr nedir? Deniz. Deniz. Bahr kelimesinin arkasına y nun eklediğimizde iki deniz anlamında Bahreyn şekline dönüştüğünü görmekteyiz. Demek ki tesniye yapabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Kelimenin sonuna kelimenin sonuna bir y nun ekliyoruz ve kelimemiz müfretten tesniyeye yani ikiliye geçiyor. Bunu da bir çoğul gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi asıl çoğullara geçelim arkadaşlar. Çoğul neydi? Az önce söylemiştim. Araplar çoğul karşılığında el cem diyorlar arkadaşlar. Türkçedeki Türkçedeki çoğula mukabildir bu kelimemizin anlamı. Düzenli yani cemi salim demiştik. Düzenli çoğullar. Kaça ayırmıştık düzenli çoğulları arkadaşlar?
İkiye ayrılmıştık. Bir, müzekker kelimelerin çoğulları, iki, müennes kelimelerin çoğulları. İkinci çoğul yapmamız ise mükesser, yani kırık, yani kuralı olmayan çoğullar. Arkadaşlar biz bu dersimizde cem-i salimle, yani kurallı çoğullarla kırık çoğulların yalnızca bir şeklini alacağız. Türkçe'de en fazla kullanılan kalıbını göstereceğiz sizlere. Ama bu çoğulların yirmi sekiz tane ayrı kalıbı vardır. Bu kalıpların tamamını bu kadar teferruata bu derste giremeyeceğimize göre hepsini size veremeyeceğiz bu derste. Ne yapacaksınız? Daha iyi öğrenmek, bu konuda uzman olmak istiyorsanız, yani bütün çoğulları bilmek istiyorsanız eğer, üçüncü kitabımızın son bölümünde bunların çok açık, teferruatlı bir şekilde var olduğunu kitaba baktığınız zaman göreceksiniz. Şimdi önce neyi işliyoruz arkadaşlar? Düzenli çoğullar, yani kurallı çoğullar, yani salim çoğulların önce müzekker kelimelerine bakıyoruz. Müzekker kelimelerde, müzekker isimlerde çoğul yapabilmek için ne yapacaktık arkadaşlar? Öncesini bir hatırlayalım. Hemen tekrar burada da dönelim. Ne ekliyorduk kelimeye? Yenun ya da vavnun. Ama en fazla hangisi kullanılıyordu? Vavnun. Bunu unutmayalım. Şimdi kelimemizi aynen, ismimizi aynen alıyoruz. Müslim. Kelimemiz bu. Müslim. Ne yapacağız buna? Ne ekleyecektik? Vavnun. Bakalım. Müslim. Vav'la nunu eklediğimiz zaman ne oldu? Müslimun. İslam dinine mensup olan, İslam dinine mensup olanlar, Müslümanlar. Çoğul yaptık. Bakın arkasına bir vavnun ekledik. Arkadaşlar, İkinci örneğimiz ise muallim. Kullandığımız bir kelime. Öğretmen demek biliyorsunuz. Muallim, öğretmen demek. Muallim kelimesini de daha iyi kavrayasınız diye yenunla yaptık örneğini. Ama onun da aslında muallimun daha fazla kullanılır. Muallimin şeklinde kullanılır mı? Evet. Ama hangisi doğrudur? Kelime, cümlenin anlamına bakacağız. Kelimenin nerede yenun, nerede vavnun yapıldığı <clears throat> dediğimiz gibi üçüncü kitapta bunları görmek mümkün. Burada da yenunla yaptığımız için daha iyi kavrayasınız diye yenunla yaptık. Muallimin, öğretmenler. Öğretmenler. Çoğul yapmış olduk. Demek ki müzekker isimlerde, kurallı müzekker isimlerde ismimizi alıyoruz. Arkasına bir vavnun ya da yenun ekliyoruz. Çoğulumuz ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Müslimun, muallimin şekline dönüşmüş oluyor arkadaşlar.
Şimdi kurallı çoğullar demiştik. Kurallı çoğulların ikincisi neydi? Hani Arap dilini hatırlatmıştım sizlere. Erkek ve dişil kelimelerden oluşuyor. Ee, Fransızca'da da buna feminen, maskülen deniyor mesela. Fransızca'da da aynı şey var. Onlarda da çoğul yaparken e, müzekkere, şey, e, feminene göre ya da maskülene göre yapıyorsunuz. Arapça da aynı. aynı. Şimdi dişil kelimelere gelelim. Dişil kelimenin göstergesi, göstergesi nedir ismin? Müslim kelimesini vermiştik ismini. Bakın bunu Müslime şeklinde göreceksiniz. Neden? Çünkü bu ha-i resmiye aslında bu T'dir. Burada iki noktası vardır. Müenneslik T'si deriz biz buna. Müenneslik T'si, müenneslik alameti. Yani ismin e, dişil olduğunu size gösterir arkadaşlar. Buradaki bu ha-i resmiye ya da T atılır. Onun yerine bir elifle T getirilir. Kelimenin sonuna. Nasıl ki müzekkerde elif, vavna nun ya da ye nun idiyse burada da elif T. Ama burada unutmamamız gereken bir şey var. Önce bunu müzekkere dönüştürmemiz gerekiyor. Yani müennes ismi neye dönüştüreceğiz önce? Müzekkere dönüştürüp sonra çoğul yapacağız. Yani bu ha'yı atacağız buradan. Bu kelimelerde gördüğünüz gibi arkasına elif T getireceğiz. Gelince ne oluyor? Müslime dönüştü bakın. Müslim oldu gene. Elif ve T'yi ekledik. Müslimat oldu. Eğer bunu bu şekilde yazmazsanız arkadaşlar, Müslimun yani bayanınkini de hepsini beraber yazarsanız ben erkek öğretmenler olarak anlarım. Eğer elif T koyarsanız, eğer o metni ben okuyorsam ne derim? Bunlar demek ki bayan öğretmenlermiş. Kadın öğretmenlermiş. Kadın öğretmen göstergesi elifle T. Pardon, kadın Müslüman göstergesi elifle T. Burada ise öğretmen olarak görüyoruz. Öğretmenler yani bayan öğretmenler diyor bize arkadaşlar. Muallime H'yi attık, elif T'yi ekledik ve bayan öğretmenlere dönüştüm. Evet, çoğullarımızın diğeri neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Kurallı çoğullar. Önce ne demiştik? İkililer yani tesniye. Sonra kurallı çoğullar. Kurallı çoğulları ikiye ayırmıştık. Müzekker çoğullar, müennes çoğullar. Şimdi ise kuralı olmayanlar yani kırık çoğullar ya da cem'i mükesser diyoruz. Kırık çoğullar ise arkadaşlar yirmi altı tane cem'i mükesser kalıbı var. Bunu bilelim. Biz hangisini alacağız şimdi? Bir tanesini. Önce bir tanesini işleyeceğiz. Diğer yirmi beş taneyi ne yapacağız? Az önce söylemiştim. Merak ediyorsak, öğrenmek istiyorsak kitapta var. Üçüncü kitapta oradan takip edeceğiz. Ta, e, öğrenme imkanı bulacağız.
Biz bu yirmi altı taneden bir tanesini alıyoruz. Bir kelimenin hangi cemi mükesser kalıbı ile hangi cemi mükesser kalıbı ile çoğul yapılacağını önceden kestirmek her zaman için e, her zaman için mümkün olmaz arkadaşlar. Bir kelime birden fazla kalıpta çoğul yapılabilir mi? Yapılabilir. Kesin bir kuralı var mıdır? Yoktur. Onun için e, ne diyoruz? Kırık çoğullar diyoruz. En fazla kullanılan kalıbı biz şimdi işleyeceğiz. O da hangisi? Ef'al kalıbı. Ef'al kalıbını işleyeceğiz. Ee, bizim okuyacağımız metinlerde Osmanlı Türkçesinde en fazla göreceğimiz kalıptır. Ama diğerlerde dediğimiz gibi kitapta var, oradan öğrenebiliriz. Ef'al kalıbında, ef'al kalıbında kökün başındaki ve ikinci harften sonraki elif zaittir. Sonradan eklenmiştir. Zait demek eklenmiştir. Kelimemiz, hatırladınız mı arkadaşlar? İsmi fail, isim mef'ulü yaparken de, diğer bazı örnekleri yaparken de dedik ki genellikle bu tür şeylerde kalıbımız faaledir. Genellikle faale kalıbını kullanırız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kökü aynen alıyoruz. Bakın faaleyi aldık. Başına bir elif ekledik. F'nin harekesini cezm yaptık. İkinci harften sonra bir elif daha ekledik. Ve sonda L'yi ekledik. Faale neye dönüştü? Ef'ale dönüştü. Ef'al vezni. Asıl kırık çoğullarda en fazla kullanılan vezin ve en fazla karşınıza çıkacak olan kalıp budur arkadaşlar. Şimdi örneklerimize gelelim. Kalıbımız burada. Kelimemiz ne olsun? Haber olsun. Kelimemiz haber. Biz neye dönüştüreceğiz bunu? Ef'al vezninde kırık çoğul yapacağız. Ne yapıyorduk? Kelimemizin başına hemen bir elif ekliyoruz. Sonra şu birinci harf, şu ikinci harf alıyoruz, buraya koyuyoruz. Sonra bir elif daha ekliyoruz. Yani kelimenin köküne iki tane elif ekliyoruz. Nereye? Birini başına, birini ikinci harften sonra. Yani son harfin öncesine. Ve harekemiz haber kelimesinin harekesi şuna dönüşüyor. Elif'ten sonrakini cezim yapıyoruz. Ah. B'den sonra da zaten elif var. Mecburuz A okumaya. Son harfin harekesinde cezim yapıyoruz. Ahbara dönüşüyor. Haber haberlere dönüşüyor. Evet, diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Vakf kelimesi. Vakf kelimesi. bir, iki, üç harften oluşuyor. Ne yapıyoruz hemen? Elif'i başa koyuyoruz. Vav'un harekesini cezim yapıyoruz. Ev oluyor.
Kafa alıyoruz. Kafa alıyoruz. Ona bir elif daha ekliyoruz. Son harfimiz de F, harekesi cezim. Neye dönüşüyor? Evkafa dönüşüyor. Vakıf, vakıflara dönüşüyor değerli arkadaşlar. Ya da mesela şöyle diyebilirsiniz örnek artırmak için. Ruh diyorsunuz mesela, ruh. El, ne oluyor? Ervah oluyor. Başına bir elif, va, e, vav'dan sonra bir elif daha ekliyorsunuz. Ervah oluyor. Mesela zevc diyorsunuz. Ezvac oluyor. Mesela nehir diyorsunuz. Enhara dönüşüyor. Dikkat edelim. Bunlar hep kullanıyor. Şekil eşkala dönüşüyor mesela. Ee, hepsi aynı kalıp efal vezninden değerli arkadaşlar. Bizim en fazla göreceğimiz kalıp bu. Diğer yirmi beş tane de dediğim gibi kitabımızda mevcut. Merak edenler öğrenebilirler değerli arkadaşlar. Böylece Arapça kuralların bir kısmını daha bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.